Harbi mi kramp mı?
Son dakika gelişmeler.
Şöyle başladık.
Maçtan kısa bir özet.
Kötü oynuyoruz.
Olur dediğimiz.
Teknik olarak iyiyiz. Ama bireysel olarak kötüyüz.
Anti.
Yeter lan, niye beni çekiyorsun?
Adamlar var burada. Abi.
Kramp diyor oğlum adam.
O bilemez ki şimdi.
Ama kanka krampı bilmez misin?
Kramp o kadar sürmez ki. Sürer mi abi?
Nükseder kanka.
Bilemezsin ha, bayağıdır oynamıyorsa.
Nükseder yani.
İyice kasmış.
Geçince tekrar nükseder o. Abi bir dene, olmazsa değişirsin ya, sıkıntı yok. Bir dene, olmazsa değişirsin.
Şu ayağını öne çek bak. Bak şöyle şöyle gerdir ayağını. Gerdir gerdir gerdir.
Yok benle değişelim.
Yok yok böyle devam.
Baksın.
Başladık mı?
Maç tekrar başlıyor.
Gel böyle gel. Az siktir be. Pardon oğlum.
At kenara, at kenara. Aç oyunu, aç oyunu, aç oyunu.
Buradayım abi.
Aç oyunu, aç.
Ah pardon be. Alper pardon. Geldi.
Aç oyunu, aç oyunu.
Tellerde sakin oynayalım.
Seyit Ahmet'ten güzel bir pas geldi. Tekrardan Tınery, Tınery ile Erci aldı topu. Erci. İlker Navarro, İlker Navarro açtı ortasını. Vuruş. Kaleci, kaleci, kaleci tutuyor. Şimdi top Memo'ya, top kaçtı. Evet, evet. Aldı Oğuz topu. Evet, Özkan İsa'dan büyük bir hata. Oğuz aldı topu. Tekrardan Ercan'ın vuruşu. Top tekrar karşı rakipte. Karşı yarı sahaya kadar geliyor top. Korner. Attı pasını Dos Santos. Dos Santos. Baktı kaleye. Gidiyor, gidiyor ama aşamıyor. Önünde iki kişi var. Evet. Şimdi top Sebo, Sebo. Attı topu Dos Santos.
Burada burada.
Top dışarıda korner. Pozisyona yaklaşım yaklaşım yapalım. Hemen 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 hemen. Pozisyona vurdu. Açtı ortayı. Memo Lidya'dan güzel bir savunma. Aldı topu şimdi. Memo. Memo Leteta gidiyor. Evet. Evet, onunla beraber koşuyoruz. Dos Santos. Dos Santos koşuyor. Top dışarıda. Yetişemiyor. Memo Leteta hızlı attı biraz işte. Evet, topu birazcık hızlı attı. Şimdi tekrar top Seydan Havli. Evet. Attı topu İlker Navarro. Şimdi Oğuz. Attı topu Dos Santos. Gidiyor. Dos Santos gidiyor. Evet. Kaleye bakıyor. Kaleye baktı. Tekrardan Memo Leteta. Memo'dan vuruş. Tınery Ozzy. Vurdu, gol oluyor.
Çok klas bir gol. Klas bir ortaklık. Klas bir takım oyunu. Selamet'i zorluyorlar şu anda, evet. Aldı faulü. Monistiano vuruyor. Top dışarıda. İsabet bulamıyor. Çerçeve tutturamıyor. Şimdi Dos Santos. Sakin oynamayı tercih ediyor. Sakin oynamayı tercih ediyoruz. Oğuz Ayı attı Ercü. Baktı önüne Ercü. Hata. Şimdi Bonistiano aldı topu. Baktı sağ tarafına. Enişte. Enişte attı. Bonistiano uçtu. Özkan abi. Özcan abi pardon. Özcan abi dışarı vuruyor. Şimdi Seba'dan Tinere'ye bir pas. Tinere'ye, Tinere'ye. Evet, Tinere attı geri pası. Dos Santos. Dos Santos attı. Memolita. Şimdi önüne baktı gidiyor. Şimdi çapraz dedi. Güzel bir kurtarış. Çalım e, düştü kayacak olacak o kadar. Tekrardan Oğuz Ayı. Evet, güzel bir defans yapıyorlar bu. Bugün Dos Santoslar güzel bir defans yapıyor. Hayret. Hayret. Şaşmaz şaşmaz. Bonistiano döndü vurdu. Kaleci. İsabetli şut ama kaleci kurtarıyor. Şimdi Memolita. Attı topu Dos Santos. Ara pası kurtardı Memolita. Hızlı refleksleri sayesinde kurtarıyor topu. Alper Cüte kaçırıyor. Kaleci açılıyor. Şimdi tekrar Alper Cüte. Attı pası Memoli. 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 Ceza sahası içerisinde şu anda İlker Navarro'dan karşı Tineri aldı topu şu an. Tineri. Dos Santos baktı kaleye vurdu. Top dışarıda. Çerçeveyi bulamıyor top. Tellerde tekrardan Tineri Öz'ü görüyoruz. Baktık kaleye Özcan. Dağlara taşlara. Ercü. Ercü bakıyor. Ercü Dos Santos attı. Dos Santos. Tineri Özcan Memoli top dışarıda. Top dışarıda. Top dışarıda. Hızlı bir top geldi. Olur böyle şeyler. Depara kalktı da. Tekrardan top ceza sahasının içerisinde Gökhan'dan bakıyor. Gökhan'ın için işte. Gökhan işte evet attı topu şu anda. Sakin sakin gençler sakin. Şimdi Özcan İsa. Özcan İsa baktı önüne. Baktı. Baktı İlker attı. İlker Navarro. İlker Navarro attı orta pası. Top pas isabeti kazanamıyor. Kaleci.
Hata! <laughs> Hata! Kötü bir pas. Attı pasını. Şimdi Sebo aldı topu tekrardan. Kafa topuna çıkıyor. Oğuz yerde. Kalk tekrar, sıkıntı yok, sıkıntı yok gençler, devam. Şimdi Özcan Esta. Çalım denemeleri. Özcan Esta devam edemiyor. Şimdi Özcan Esta.